Değerli izleyenler, değerli konuklar, 400 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? A. Arjantin, B. Kolombiya, C. Brezilya, D. Almanya.
Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Arjantin, Kolombiya, Brezilya, Almanya. Ben şimdi Almanya'ya gittiğimde haritadan hep Fransa'ya neye bakıyordum? Fransa Almanya'nın dibindeydi. Yani hemen yanındaydı. İşte diyordum ki şuradan Fransa'ya neye gitsem mi ne diye düşünüyordum. Almanya ile herhalde Fransa'yı çok yakın diye biliyorum kara sınır olarak. Ama ben sanki yani yanlış bilmiyorum da Arjantin'le Brezilya burada bu yanda değil yani şeyde. Avrupa'da değil. Amerika'da.
Nerede?
Ha, Amerika'da.
Amerika'nın Evet, Güney Amerika'da, bravo.
Aşağısında Güney Amerika'da. He, işte orada. Ama Kolombiya.
O da orada.
Kolombiya. Kolombiya da şey, yani şeyde değil mi ya? Bu da yok uzakta ya. Kolombiya da yakın değil ki.
O da Güney Amerika'da.
He o da abi benim doğru haritada baktığım doğru. Almanya'ya gittiğimdeki Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Fiziksel olarak şöyle haritayı açtığımızda Almanya Fransa'nın dibinde.
Sana şunu hatırlatmak isterim Recep. Bu 11. soru. 5. veya 6. soru değil.
Evet.
11. soru. 400 bin liralık soru. Bunun 400 bin liralık bir cevabı vardır. Öyle düşün.
Evet. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Arjantin. Ya bildiğimiz fiziksel olarak sınırsa, başka bir sınır değilse, yani bildiğimiz şu harita sınırıysa Arjantin, Brezilya, Kolombiya, Brezilya'da, ya şeyde Amerika'da. Ama Fransa Avrupa ülkesi. Ama en uzun kara sınırı. Kara sınırı. Evet. Almanya, Kolombiya. Şimdi kara sınırında gizemli bir şey mi var bilmiyorum da. Kara sınırı dediğimiz bu haritadan çizilen kara sınırı değil mi ya? Böyle öyle kendim de öyle yorumluyorum şöyle. Kolombiya, Arjantin, Brezilya çok uzakta bir yer ama Almanya Fransa'nın dibinde. Mesela kara sınır olarak bunlar komşu ülke ise yani en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Bunlara ne zaman komşuluk yapmış ki en uzun kara sınırı?
Kara. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Bir de şu soruda ülkeyledir, evet. Yo, soruda da sıkıntı yok. Soruya baktım da. <laughs> Bence benim ıcık kafama Almanya yatıyor gibi. Ama Kolombiya, Arjantin, Brezilya zaten yakın bir yerde hal. Yani bu sorunun üstüne daha da yorumlayıp da daha da bir yerlere gideceğini de düşünmüyorum. 200 bin lira iyi para. Vallahi iyi para. Ben hak ettiğime de şu an kendim inan şaşırıyorum. Ki siz de şaşırdınız bana. İnan. <laughs>
Olur mu? Estağfurullah Recep.
Vallahi ben ne öreyim biliyor musunuz?
Nükte yapıyorum.
Ben şimdi 400 bin liralık soru belki şaşırtma da olabilir. Bazen öyle şeyler olabiliyor. Ne öreyim bilmiyorum da. Bence yani aklıma ve mantığıma yatan düz mantığına gitmek istiyorum. Dümdüz mantığına gideyim yani. Şimdi Arjantin olmaz, Kolombiya olmaz, Brezilya hiç olmaz. Kara sınır olarak bilmiyorum, eskilerden tarihten başka bir kara sınırına başka bir şey diyorlarsa benim bilmediğim bir şey. Yani coğrafyamda bu kadar benim kötü olamaz yani. Kara sınır bildiğim bir şey. Kara sınır yani. Şöyle yan yana olunca çizgi varsa kara sınırı. Kenan abi ben D'ye yakın bakıyorum Almanya. Vallahi yine şansa kadere, balığa cula ben D Almanya diye düşünüyorum. Son karara doğru da gideceğim. Öyle görünüyor. Gerçekten şu kalbim birden çıkacak gibi. Bura nadir zormuş ya Kenan abi. Vallahi ellerim neyim terledi. Bir de sizin karşınızdayım. Ben hiçbir ünlüyle böyle çok yakın temasta olmadım. Böyle muhabbet etmedim. Derdini, tasasını, enerjisini hiç almadım. Kenan abi ben D Almanya diyorum, son kararım. Abo. Abo. Bu da şans kaderdir. Ne örek ya. Abo. Abo. Almanya herhalde. Ay be.
Ah be Recep.
Brezilya çıktı ya.
11. soruda sadece düz mantık çalışabilir mi Recep?
Çalışmaz.
Fransız Guayanası diye bir bölge vardır. Bu ülkelerin eski sömürgeleri var. Zamanında aldıkları, sömürdükleri ve hala da Fransız toprağı olarak geçiyor.
Yani orası hala Fransız toprağı olarak geçiyor. Sen Fransa diyor, o Almanya, işte İspanya hepsine komşu olan Fransa gözünün önüne geliyor ama orası da Fransa toprağı. Fransa toprağı olduğu için orası ne kadar uzunsa o kara sınırı, işte o Brezilya'ylaymış.
Ben Fransa'da daha çok şu Afrika'ya sömürgecilik yapıyor diye aklıma gitti. Demek ki en uzun kara sınırı.
Oralara da gittiler, ona her yere gittiler. <laughs>
Nasip kısmet.
Evet, evet.
Vallahi sizinle yarışmak çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Sen mutluysan.
Vallahi mutlu oldum inan ki. Artık ne örek 200 bin lirada 30 bin lirada artık yapacak bir şey yok. Kaderimiz nasibimiz buymuş.
Şimdi bence arkada merdane hazırlanıyor. Bir Nurhan Hanım'la bir konuşacağım, merak ediyorum.
Abo, abo, abo.
<laughs> Nurhan Hanım ne diyorsunuz?
Doğru söylüyorsun. Keşke çekilseydi.
200 bin lirası olmuştu. Mikrofon alır mısınız?
Vay,
200 bin lirası olmuştu. Sonra bir gaza geldi sanki.
Evet. Geldi.
Değil mi?
30'a mı düştü?
30'a düştü.
Aa, vallahi.
170 bin liralık bir kayıp var.
Ha. Olsun, canı sağ olsun. Buraya gelmek de bir güzel bir şey.
Ne örek?
Ama yarım saat önce 30 da yoktu. Öyle değil mi?
<laughs>
<laughs> Tüh.
O 30'u da yani yine Recep aldı.
Keşke çekilseydin Recep.
Bilemedik yani ne örek.
He.
Siz onu artık yeni videolarda Recep niye çekilmedin <laughs> başlıklı bir videoyla.
He. <laughs> Kaza. Neyse, başarılar diliyorum.
<laughs> Nasıl geçti sizin için gerçekten? Oradan baktığınız zaman evladınız böyle kameraların önünde.
Evet. Çok güzel geçti. Çok güzel geçti. Evet. Güzel yarıştı. Güzel geçti. Soruları iyi bildi ama keşke çekilseydi.
Evet.
He, şimdi neyle 30 lirayla mı gidiyor?
30.
Ama çok azmış Kenan Bey. <laughs>
200'ü görünce tabii 30 az geliyor.
Niye 200 Recep, niye çekilmedin?
Gaza geldik.
Ya bir çekileceydin aslında. Tüh.
Nasip ne örek.
Nasip mi?
Nasip de Recep
He, nasip değil ki.
Nasip şimdi bak.
kendi gaza geldi şimdi.
He.
Nasip 200'ü elinde tutmaktı.
Esra çekileceydin Recep ya.
Sonrasındaki durum nasip mi? Gaza gelmek mi? Emin değilim.
Gaza, evet.
Gaza geldim herhalde.
Hangisi sizce Nurhan Hanım?
He. Gaza gel.
Nasip mi gaza mı geldi?
De, hayır ya, gaza geldi.
Değil mi?
Çekilse iyi olurdu.
Tabii her şey nasip deyip işin içinden sıyrılıyoruz.
Ye, olur mu ha? Şimdi ben sana ne güzel bak 200 milyardan bayağı bir şeyler yapardık.
O olmaz değil mi? Fişeklik olmaz.
Olmaz. 200'den olurdu.
200'lü olurdu değil mi?
Olurdu.
Siz bunu ince ince anlatırsınız artık Recep'e.
Tüh gayrı eve gidince acı acı üzülecek Recep niye çekilmedin diye. Tüh, bayağı da durduk burada. <laughs> Vallahi.
30 da iyidir ama yine.
30'a 30'da iyiydi.
Ama 200'ü görünce tabii.
200 he, 50'den 30'a düşsek iyiydi.
Ben sizi o kadar iyi anlıyorum ki Nurhan Hanım.
200'den de 30'a düşülmez ki.
Ne deseniz hak ediyor.
Vallahi billahi Recep niye öyle yaptın? Çekilseydin ya. He.
Doğru değil. <laughs> Gaza geldi. Bir an çok
He, bilmiyorsan çekilecektik, ben çekiliyorum diyecektin.
Demedim.
Ya.
Demedim.
demedi ki.
Diyecektin Kenan abi çekileyim ben en iyisi. Tamam yeter diyecektin. Bayağı uzun sürdü yarışman.
Evet.
He.
Neyse sağlık olsun Nurhan Hanım.
Sağ olsun.
Sağlık olsun da böyle de ta uzun yolla Yozgat'tan geldim ben. İşimi gücümü bıraktım geldim hiç. Salça yapıyordum, pekmez yapacaktım. <laughs> Mantı makarna yapıyordum.
<laughs> Her şeyi bıraktım geldim 30 milyonun için.
Artık şimdi onların hepsini Recep'e yaptırın.
Vallahi kazansaydı tüh.
Aynen. O kazanları falan ona taşıtın.
Alırdık onları da.
Madem kazanamadı kazan taşısın.
He vallahi ya aman tüh tüh tüh. Çok kötü oldu Kenan Bey.
Sağlık olsun ya.
Vallahi sağlık olsun. Artık öyle diyecek.
Uzun da sürdü ama.
Bu da bir anı oldu bize. Burada uzun sürdü vallahi.
Evet, biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Beklettik sizi.
<laughs> Yok, biz için değil de iyi sorularımız iyi gidiyordu.
Evet.
Ya.
Hayırlısı.
Nurhan Hanım, sizi tanıdığımızda çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hakikaten salçanızı, pekmezinizi bırakıp buraya geldiniz.
Vallahi, vallahi geldik.
Stüdyomuzu şenlendirdiniz.
Evet sağ olun siz de. Biz de
Eksik olmayın, var olun.
tanıdığımız için, görüştüğümüz için buradaki ATV'ye çok teşekkür ediyoruz biz de.
Kolaylıklar diliyorum köydeki işlerinizde.
Bizleri buraya taşıdığı için.
Ne demek?
Hepinize de Allah razı olsun.
Bu ülkenin her vatandaşının başımızın üstünde yeri var. Çok teşekkür ederiz.
Olsun. Kısmet olursa Recep bir daha geri yarışmaya böyle olursa.
Ayaklarınıza sağlık. O zor.
<laughs>
Artık o bitti.
Yeter.
Maalesef.
Ay gördü. Tüh.
Son şansıydı. İlk ve son şansıydı.
Tüh Recep çekilseydin ya. Niye böyle?
Siz işte Nurhan Hanım'ı evde anlatırsınız artık.
Vallahi ya hadi.
Evet.
Çok teşekkür ederim size.
Bunun hesabını evde sorun.
Sağ olun. Evet. Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Siz de çok sağ olun. Allah hepsinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Var olun.
Teşekkür ederim. Recep.
Vallahi diyeceklerim bir şey yok. Annem her şeyi konuştu. Çok teşekkür ettim ben de. Ay, çekilebilir misin demek ama artık yapacak bir şey yok.
Recep gerçekten yani ailecek <laughs> sizi tanıdığımızda çok mutlu olduk.
Biz de memnun olduk.
Allah bu neşeni, samimiyetini hiç kaybettirmesin.
Amin.
Senin en büyük hazinen o. O 200 değil, 2 milyon da onun karşılığı değil. Yani 20 milyon da değil. Yani onun parasal bir karşılığı yok. Sen bu samimiyetinle, neşenle zaten sosyal medyada da artık bir sürü şeyler yaparsın bence. Esas olan o, sen onu kaybetme yeter ki.
Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Sen ne paylaşmak istersin ayrılmadan önce?
Vallahi ben ne paylaşayım? Ben şimdi dediğim gibi 200'e de gitsek, 1 milyona da gitsek illaki değişik şeyler de yaşayacaktık ama ben şunu da kaçırmamalıydım. İşte yani 11. soruda 400 bin lira soru bu kadar basit olabilir mi? Yanıltma vardı ama ben dedim ki lan belki de yanıltma yoktur. Düz mantığına gideyim dedim.
Dahisin Recep, yürü dedin.
Aynen ondan sonra olmadı. Gaza geldik çünkü.
<laughs> Gaza geldin.
Neyse bu da 30 bin lira da çok şükür yani 30 bin lira da yoktu. Onu da aldık şimdi ödül olarak.
Tabii.
Tamamen kendimi deneme amaçlı bir şey oldu. Bu da bize bir ders olmuş oldu.
Ama güzel, çok keyifli oldu bence Recep.
Sizi tanımış oldum. Vallahi çok keyifli geçti. Çok memnun oldum.
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. 30 bin lirayla uğurluyoruz.
Çok sağ olun.
Böyle alayım. Tebrik ediyorum. Recep'e alkış bu kadar mı?
Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
Oh. Dilara Şahin geliyor.